Merhaba sevgili balıklar. Eğitim veya hukuksal bağlantılı konularda ani stresler meydana gelebilir. Özellikle yolculuk ve seyahatlerde dikkatli olmalı, acele hareket etmemelisiniz. Sorunlarınızı çözmek, işlerinizi hızlandırmak için bir avukat, danışman veya uzmanla görüşmeniz mümkün. Bugün 21 Kasım 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda kapanan fazda olacak. Yarın doğacak yeni ay öncesinde yaşamımızdan çıkarmak istediğimiz, tamamlanması gereken konulara odaklanabiliriz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Mars'la sekstil açı yapacak. Fikirlerimizi organize olarak kararlı ve pratik bir şekilde uygulayabiliriz. Derin duygu ve düşünceler özellikle iş, kariyer ve maddi konularda pratik uygulamalar yapmamıza imkan verebilir. Yaşamımız, duygu ve düşüncelerimizle ilgili farkındalığımız artarken ruhsal arınma ve dönüşümler yaşayabiliriz.